Bir de şu mu var? Biz var ya boku yedik ya. Bu dört dakika nasıl geçecek bakalım ya.
Bir şey diyeceğim. İstediğimiz baskıyı yapıyor mu?
Ya yapıyor zaten, der olayı o adamın zaten ya. Baskı
Yapıyor kanka bak.
Tamam.
Katman Zone, Katman Fest hepsini ayrı ayrı yaptı. Katman Dates.
Ya Çağrı, ben burada sence kendim için mi soruyorum ya? Allah Allah.
Çağrı, küçük bir açıklama yapacağım.
Garip bir çocuk oldun ya.
diyorlar.
Lan Batuhan bırak, editlere çıktın logonu koyduracağım bilmiyorsun sanki.
Sorma amına koyayım. Allah.
Skeçte
Batuhan hayırlı olsun Batuhan.
Batuhan saydık dört tane klibin çıkmış he. Like'de dört bir videoda.
Bir de sesim var Çağrı'da birkaç tane. Onları saydın mı?
Helal olsun Batuhan. Evet Google söyle.
Skeçte küfür olduğu için gece on ikiden sonra aileler yatınca gece olacak skecim. Teşekkürler.
<laughs> Tamamdır, sağ ol. Kankacığım çok teşekkür ederim çay için.
Afiyet olsun.
Kerem burada mı ya?
In twenty seventy-seven, they voted my city the worst place to live in America. Main issues, sky high rate of violence.
Ne geliyor kim bilir ya.
The poverty line than anywhere else.
Dişimin arasına dört yüz T L sıkışmış. Neyse, kazanan yine tıp oldu, bilim oldu, kuantum oldu.
Ya mal herif, bu ne şimdi? <laughs> Hocam gerçekten bu videoyu izlemeye artık gücüm kalmadı benim ya. Her bölümü bir öncekinden daha katman, daha dip, daha derin olur mu ya bir video serisinin?
Sonu da gelmiyor ya.
Hayır, mu bu, mesela Bu seri tuttu mu ki bunlar devam ediyor bunu yapmaya?
Bekliyor sonu gelsin diye. Finali yok mu ya?
Kafamı sikti ya.
Elim ayağım titredi yemin ediyorum.
Videonun yarısını bunu böyle geçirmiş yani. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
<laughs>
Ya amına koyayım ya. Bu Eray neden Instagram'dan video izliyor?
Ya bu insanlar neden Eray izliyor ya?
Orospu çocuğu.
Şive komedisi yapılmamış bir yayın bile varsa.
They gon' get that, get that, get that, get that. Six shots, make him get back. All that chit chat, chit chat, riff rap, riff rap. My niggas ain't into that.
You die for that.
Ne oluyor sanırım? Nereye düştük?
Ben ne yaptım ki sana? Amacım kötü değildi.
Anne buna tutuluyorum. Buyur.
Ne yani? Dünya başından beri at mıydı?
Her zaman.
Alkol kullanıyor musunuz? Hayır. Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Ya belanızı sikeyim sizin ben. Var ya gerçekten yani durdular, durdular ama.
<laughs> Hiç beklemiyordum
Benim de boşluğuma geldi, ben de güldüm.
Güzeldi.
Nedir peki?
Yılmaz abi çok sesini.
Ya ne bu ne?
Bunu izlemem ben.
Sinirlerim bozuldu ya vallahi.
Ya Rabbi ya Resulallah, böyle bir şey var mı? Ben manyak hasta mısın oğlum? Siz beni anlatırsanız bak sikerim belanızı ha sizin.
Yok ben kontrol ediyorum ya. Güvenmiyorum piçlere.
Piçe bak ya, beni nasıl amına koyayım şey yapmış orada. <laughs> Hadi bakalım şaka geliyor. <laughs> Şu dinle.
Shit, you're so funny. Look at her pop that booty. The boys will love this.
Küçükken dünyayı rengarenk sanardım. Büyüdükçe anladım ki tek renk kahverengiymiş.
Sesi bak öyle bir ayarlamışlar ki bak neler. Nuri ne yapmışlar biliyor musun? Sesi bak öyle bir ayarlamışlar ki. Kıstığın zaman bazı yerlerde az kalıyor.
Evet.
Açmak zorunda bırakmışlar. Açıyorsun. Bu sefer de bambaşka bir şey, bir ses efekti koymuşlar. Kısman gerekiyor tekrardan. Yani öyle bir ince ayar yapılmış ki orada. Anladın mı?
Bilerek yapmışlar bunlar
Bilerek yapmışlar ya. Belli yani, anladın mı? Hasta manyaklar ya. <laughs> Bunlar bir de bu linkleri donate atmadan atıyorlar değil mi?
Evet, <laughs> özelden. Bir ekip kurmuşlar abi.
zaman-
on beş kişi falan bana aynı anda bu linki atıyor.
O zaman tamam, chat'e atıyorum linki. youtube nokta com'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> youtube nokta com'da bu video var arkadaşlar.
Güzel.
Girin bakın. <laughs>
Ya bu videoya bu piçlik yapılır, anladın mı yani?
Ha, bu piçlik yapılır çünkü, anladın mı? <laughs> YouTube'da bir tane site var, oraya atmışlar videoyu. Orada bulabilirsiniz. <laughs> Ama var ya, videoda en çok güldüğüm kısım, dur atayım da ağlamasınlar sonra. Bir dahaki haftaya böyle.